Etmiştir, hata etmiştir, isyan etmiştir. Ama sonunda bağışlayıcı, affedici bir Rabbi olduğunu hatırlayıp da benim kapıma gelirse onu bağışlarım. Sonra tekrar günah işlemiştir, hata etmiştir. Yine hatırlayıp bağışlayıcı, affedici bir Rabbi olduğunu hatırlar da benim kapıma gelirse onu bağışlarım buyuruyor. Yüz kere, bin kere, on bin kere, milyon kere tevbemizi bozsak da, hata işlemeye devam etsek de yine Rabbimizin kapısındayız. Bu duygu ve düşüncelerle Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allah'ım, akıl baliğ olduğumuzdan şu ana gelinceye kadar bilerek ya da bilmeden, isteyerek ya da istemeden, kasıtlı ya da kasıtsız olarak yapmış olduğumuz hata ve isyanlarımız, kusur ve günahlarımız için tevbeler ediyoruz. Estağfirullah, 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 estağfirullah diyoruz. Ya Rab, şu mübarek günde, şu mübarek mabette, şu mübarek saatte ellerimizi açtık. Senin rahmeti rahmanına sığındık. Senin kapına geldik. Bizleri kapından boş çevirme ya Rab. Affedicisin, affı seversin. Bizleri affeyle ya Rab. Affedicisin, affı seversin. Anne babalarımızı affeyle ya Rab. Affedicisin, affı seversin. Bütün günahkar kullarını affeyle ya Rab. Allah'ım, ömrümüzü heva ve heveslerimize uyarak, süfli arzu ve emellerimizle heba ettik. Bu yaşımıza geldik. Ne kadar ömrümüz kaldı bilmiyoruz.
Ne kadar nefesimiz kaldı bilmiyoruz. Bir şeyi biliyoruz ki bir gün emaneti mutlaka teslim edeceğiz. Ya Rab, ömür sermayemiz bitmeden seni bilmeyi, seni bulmayı, senin yolunda olabilmeyi, cennetin yolunda olabilmeyi, Resulünün yolunda olabilmeyi, sevdiklerinin yolunda olabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım gönüllerimizi imanla abad eyledin. Küfür, şirk, isyan, nifak ve şikakla berbat eyleme ya Rabbi. Allah'ım gönüllerimizde karşılıklı sevgi ve saygı duygularını daim eyle. Bize milletçe, Müslümanca, el ele, gönül gönüle vermeyi nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım şu cennet vatanımızda ordumuzla, polisimizle, askerimizle, bütün topyekün kardeş olabilmeyi, bir ve beraber olabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım birliğimizi bozmak, huzurumuzu kaçırmak isteyen dahili ve harici düşmanlarımıza fırsatlar verme ya Rabbi. Kurmuş oldukları hile ve desiselerini kendi başlarına makus eyle ya Rabbi. Allah'ım dünyanın dört bir tarafında özellikle Filistin'deki, Gazze'deki kardeşlerimize tez zamanda kurtuluşlar, muzafferiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e vahdet nasip eyle. Ümmeti Muhammed'e güç, kuvvet nasip eyle. Birlik, dirlik nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım Ramazan-ı Şerif'in son günlerindeyiz. Cehennemden azat günlerindeyiz. Ya Rab, kırık dökük cümlelerimizle sana yalvarıyoruz. Belki ibadetlerimiz tam değildir. Eksiklerimiz, noksanlarımız, kusurlarımız vardır. Sen biliyorsun. Ya Rab, senden af diliyoruz. Cehenneminden bizleri azat eyle ya Rabbi. Allah'ım, Resulü Zişan Efendimiz senden nelerin hayrını istemişse biz de onları istiyoruz. Lütfeyle, ihsan eyle ya Rabbi. Nelerin şerrinden sana sığınmışsa biz de onlardan sana sığınıyoruz. Cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi.
Allah'ım uzaktan yakından şu mabede teşrif eden şu güzide cemaatimizin hastalarımıza acilen şifalar ihsan eyle. Dertlilerimize acilen devalar ihsan eyle. Borçlu olanlarımıza acilen ödeme kolaylığı nasip eyle ya Rabbi. İş isteyen kardeşlerimize hayırlısından rızık kapıları bahşeyle. Eş isteyen kardeşlerimize hayırlısından eşler lütfeyle. Çocuk bekleyen kardeşlerimize hayırlısından evlatlar nasip eyle. Allah'ım yuvalarımızı huzur ve mutluluk mekanı eyle. Eşlerimizi, yavrularımızı cennete götüren birer vesile eyle. Yuvalarımızı cennet eyle. Resulü Zişan Efendimiz ile Hazreti Hatice Validemiz arasındaki sevgi ve muhabbeti yuvalarımıza lütfeyle ya Rabbi. Allah'ım şu hususta da dua edilse de şu seçkin cemaat amin dese diye gönüllerimizde geçirdiğimiz her türlü hayırlı niyetlerimizi sana arz ediyoruz. Bizlerden kabul eyle, bizler için müyesser eyle ya Rabbi. Allah'ım bugünkü ikramı yapan kardeşlerimizin ikramlarını kabul eyle. Pendik'ten gelen hanım kardeşlerimiz isimlerinin zikredilmesini istemediler. Cümle ölmüşlerine, geçmişlerine rahmet eyle ya Rabbi. Ayrıca merhum Süleyman Zıngıl Beyefendi, merhum Şükrü Şahin Beyefendi'nin ruhunu şad eyle ya Rabbi. Kabirlerinin cennet bahçesi eyle, korktuklarından emin eyle, umduklarına nail eyle ya Rabbi. Allah'ım bir ablamız da bir dileğinin gerçekleşmesi için bir hatim yapmış. Ya Rabbi, okumuş olduğu Kur'an-ı Azimüşşan'ın yüzü suyu hürmetine o ablamızın dileğini, temennisini bir an evvel gerçekleştiriver ya Rabbi. Şu amin diyen cemaatimiz içerisinde de çeşitli niyetlerimiz var, hayırlı emellerimiz var, arzularımız var, taleplerimiz var, dua ve istiğfarlarımız var ya Rabbi. Onları da gerçekleştiriver ya Rabbi. Allah'ım acizane yapmış olduğumuz dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da yapılıp da kabul olunan duaların cümlesine ilhak ile müstecab eyle ya Rabbi. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.